Biz Bize Ders kanalımızdan herkese merhaba gençler. YKS sonuçları açıklandı. Hepinize hayırlı olsun. İnşallah istediğiniz puanları ve sıralamaya girmişsiniz. İstediğiniz puanları almışsınızdır. İstediğiniz sıralamaya girmişsinizdir inşallah gençler. Çok heyecanlıyım. Sonuçlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorumlara sıralamanızı ve puanlarınızı yazın arkadaşlar. Bir video hazırladık sizler için. Sonuçlar nasıl öğrenilir, tercihler ne zaman ve nasıl yapılacak konulu. İnşallah sizler için faydalı olur gençler. Gençler, sizden bir ricamız var. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet, bakalım. Sonuçlar nasıl öğrenilir? Sonuç.ösym.gov.tr internet adresinden TC kimlik numarası ve aday şifrenizle gençler sonuçlarınıza ulaşabilirsiniz. Tercihler ne zaman ve nasıl olacak? Arkadaşlar biz zaten tercihlerde dikkat edilmesi gerekenlerle alakalı, tercihlerin nasıl olacağıyla alakalı bir video yayınlamıştık. Lütfen o videomuza da bakın. Zaten tercih dönemi başladığında biz yine sizler için bir video yayınlayacağız arkadaşlar. Tercihler 27 Temmuz 5 Ağustos tarihleri arasında yayın yapılacak. 24 tercih hakkınız var. Biliyorsunuz ki gençler TYT puanınız hesaplanıyor. Sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil sınav puanları hesaplanıyor. Bu puan türleriyle öğrenci alan ön lisans ve lisans programlarını tercih edebilirsiniz. Yani bir de gençler şöyle bir şey var. Başarı sıranız diyelim ki 20.000 mesela ama istediğiniz okul 5.000'den alıyor. Bu olmaz gençler. Yani başarı sıranızla gitmek istediğiniz okulun sıralamasının eşdeğer olması lazım veya yakın rakamlar olması lazım ki olsun. Evet. İlgili sınav puanı hesaplanmayan adaylar bu puan türlerinde öğrenci alan programları tercih edemeyeceklerdir. Mesela hemşirelik sayısaldan alır. Siz diyelim ki sözele girdiniz sınavda. Sözel puanınız hesaplandı, sayısal puanınız hesaplanmadı ki. Bu sebepten dolayı gidip de hemşireliği tercih edemezsiniz. Çünkü bu sayısaldan alıyor. Sizin puanınız sözel gençler. O yüzden onu tercih edemezsiniz. Evet gençler, bu şekilde zaten dediğim gibi detaylı bir video yayınlamıştık bunlarla alakalı. Lütfen o videomuza da bakın. Yine tercih dönemi başladığında size için yine bir detaylı video yayınlayacağız biz. Hepinize hayırlı olsun gençler. İnşallah hepiniz emeğinizin karşılığını almışsınızdır. Şimdiden hepinizi tebrik ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.